Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere şeffaf plakların temizliğinin nasıl yapıldığıyla ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Şeffaf plak tedavileri klasik, geleneksel metal braketlere alternatif iyi bir tedavi biçimidir. Şeffaf plak tedavilerinde hastalarımızın böyle 7-10 günde bir takıp çıkardığı bazı plaklar olur. Ve tedavi bu şekilde adım adım ilerler. Dişler milim milim hareket eder ve düzelirler şeffaf plaklar sayesinde. Şeffaf plak tedavisi gören hastalarımız plaklarını ortalama 7-10 gün boyunca kullanırlar ve bu 7-10 günlük süre boyunca da plaklarına dikkat etmeleri, özen göstermeleri, plaklarını kırmamaları, kaybetmemeleri ve temiz tutmaları gerekmektedir. Plağınızı eğer iyi temizlemezseniz plağınızın içerisinde tükrük birikir, kurur, kötü kokar, yiyecek artıkları birikebilir, renk değişimi olabilir, plağınızın içinde bakteri plağı birikebilir ya da diş taşları oluşabilir ve böyle olursa da kötü kokan, içinde yiyecek artıkları birikmiş, sararmış, diş taşı oluşmuş, bakteri plağı birikmiş bir plağı tekrar dişlerinize takmak zor olabilir. Bu konuda isteksiz olabilirsiniz. Bu nedenle şeffaf plak tedavisi görürken plaklarınızın temizliğine son derece özen göstermelisiniz. Plaklarınızı sıvı sabunla bulaşık yıkar gibi köpürterek yıkayabilirsiniz. Ya da bir bulaşık süngeriyle yine sıvı sabunla köpürterek fırçalayabilirsiniz. Ya da diş fırçanızı kullanabilir ve plağınıza, diş fırçanıza aynen dişinizi fırçalar gibi bir miktar diş macunu sürüp plağınıza sürtmek ve köpürtmek yoluyla temizleyebilirsiniz plağınızı. Ya da eczanelerde, marketlerde satılan temizleme tabletleri bulunur. Bu temizleme tabletleri daha çok diş protezi kullanan hastalara yönelik olsa da ya da ortodontik takılıp çıkarılabilen aygıtlar kullanan hastalarımıza yönelik olsa da plak kullanımında da oldukça iyi sonuç vermektedir. Bu temizleme tabletlerini alıp haftada birkaç kez bu temizleme tabletleriyle de plaklarınızı temizleyebilirsiniz.
Son olarak da tabii ki hangi şeffaf plak tekniğiyle tedavi gördüğünüze bağlı olarak bazı firmaların özel temizleme kristalleri bulunur. Tedavinizin başında bu kristallerden size verilir ve şeffaf plaklarınızı bu kristallerle temizlemeniz, bu kristalleri suda çözdürdükten sonra plağınızı bu solüsyonda bekletmeniz ve daha sonra durulamanız önerilir. Bu şekilde şeffaf plaklarınızın temizliğine dikkat ederseniz oldukça iyi olacaktır. Plaklarınızı daha rahat kullanabileceksiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Hedefimiz sıfır çürük. Türkiye'de çürük sayısını azaltmaya ve ağız diş sağlığı bilincini artırmaya çalışıyorum. Bu nedenle videolar çekiyorum. Daha çok kişiye ulaşmamız bu açıdan çok çok iyi olacaktır. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.